Evet, color correction, color grading ve L U T ile ilgili e, soru gelen sorulara bakıyorum Instagram'dan. Ee, <laughs> ama yok soru. Çok da soru geleceğini düşünmüyorum zaten. Ee, çok, biraz niş bir konu çünkü. Evet, başlayalım. Evet, öncelikle bu bir eğitim videosu değil. Sadece YouTube için videolarımı hazırlarken nasıl bir yol izliyorum onu göstermeye çalışacağım sizlere. Genelde flat yani log çekim üzerinde bir ayarlama yapıyorum. Bunu YouTube'a hazır hale getiriyorum. Renksiz, saturation'ı düşük, kontrastı düşük, highlights'ları hale düşük olan bir ham görüntü. İlk önce burada yaptığım, gördüğünüz gibi temperature'dan bunun beyaz dengesini ayarlamaya çalışıyorum. Vector Scope'a da bakıyorum. Renkler burada ortalama bir değerde olması lazım. Yani ne çok kırmızı ne çok mavi olması gerektiği renkte. Buna beyaz dengesi diyoruz. Burada mesela bulutlar, Lumetri Scope'tan da bakıyorum. Highlights'lar yani çok açık aydınlık olan yerler gerçekten aydınlık. Bulutlar kaybolmuş. Ben bu değeri biraz daha düşürüyorum. Ve bu şekilde bulutları biraz daha göstermeye çalışıyorum. Ön plana çıkarmaya çalışıyorum. Ve dengeli olabilsin diye. Bunun ardından shadows yani gölgeler. Sinematik bir efekt veriyor haliyle shadows'ları düşürmek. Burada shadows'ları düşürdükten sonra yani gölgeyi düşürdükten sonra biraz grimsi bir video oldu. Çünkü highlights'ları düşürdük, shadows'u düşürdük. Bunu yaparken de Lumetri Scope'tan ilgili grafiği takip etmeyi unutmuyorum. Çünkü yüze çok yaklaşıyor bu sefer de white değerini yukarı çıkartınca. Bu sefer bulutlar tekrar kaybolmaya başlayacak. Bunu istemiyorum. Bu ayarı da yaptıktan sonra aslında bu kısımda çok bir şey kalmadı. Hemen ikinci kısım curve kısmına geçiyorum. Burada sadece beyaz üzerinde bir değişiklik yapacağım. Ve gördüğünüz gibi birebir zaten etkiyi hemen alabiliyorsunuz burada. Mid tonlarda ve highlights'larda burada değeri alçaltabilir veya yükseltebilirsiniz. Ben biraz alçaltıyorum burada. Ve öncesi ve sonrasını hemen burada görebilirsiniz. Birebir etki yapıyor. Dediğim gibi kırmızı, yeşil ve mavide bir değişiklik yapmıyorum. Ve bu şekilde aslında bizim basic correction'ımız yani white balance kısmı bitmiş oluyor. Ve renklendirme kısmına geçeceğiz. L U T atmayacağım. Sadece ufak bir adjustment layer açıyorum. Bunu videoya yerleştiriyorum ve bunun üzerinde bir renk manipülasyonu yapacağım. Nedir o? Ben buradaki maviyi videonun geri kalanındaki diğer renklere uydurmaya çalışacağım. Çünkü buradaki mavi çok böyle istediğim benim bir mavi değil. Buradan gördüğünüz gibi L U T atarsanız eğer yoğunluğu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Genelde yüz değeriyle atıyor sistem otomatik. Ben L U T atmayacağım. Şu an sadece renk değişimi yapacağım. Evet, burada ben sisteme diyorum ki ben şu maviyi değiştireceğim. Onun için ilgili araçtan maviyi seçiyorum. Otomatik seçiyor zaten. Gerçekten çok kolay burada.
E, diyorum ki ben şu maviyi değiştireceğim. Başka bir renge R G B kodundan. Sen bana bunu başka bir renkte oku ve o şekilde montajla. Evet, rengi seçtik. Peki videonun hangi tarafındaki hangi mavi rengi üzerine biz değişiklik yapacağız? Onu seçmeye çalışıyorum. Burada istediğimiz gibi açık, koyu ya da mavinin herhangi bir tonunu çok detaylı bir şekilde seçebiliriz. Yani gökyüzündeki maviliği de alabiliriz buraya ya da sadece denizin üzerindeki o istediğimiz, değiştirmek istediğimiz maviyi de seçebiliriz. Bunu da yaptıktan sonra aslında ufak bir blur efekti atıyorum ki renk geçişlerinde, o mavi renk geçişlerinde bozulmalar meydana gelmesin. Bunu da yaptıktan sonra aslında bir işlemimiz kalmadı. Sadece en zevkli kısım renk değiştirme. Burada seçtiğimiz maviyi hangi rengi değiştireceğiz aslında çok basit bir şekilde onu seçiyoruz. Diğer yeşil renge uygun bir şekilde aslında bu mavi renginin e, uygun olduğunu düşünüyorum ben. Daha sinematik bir mavi e, bana kalırsa. Evet, bunu da seçtikten sonra ben bu ayarı yeşil içinde yapıyorum. Kırmızı içinde yapıyorum. E, ama bunu tabii ki tek bir adjustment layer üzerinde yapıyorum. Kendi ufak bir L U T, L U T paketim var. E, orada e, ufak değişiklikler yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde beyaz renk ayarı ve renk düzenleme işleminin de sonuna geldik. Ben bunu çoğu video için e, yapmaya çalışıyorum aldığım ham data üzerlerinde. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa tabii ki yorumlara belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.